Al Capone dediğimizde aklınıza ne geliyor? Muhtemelen makineli tüfekler, o şık takım elbiseler, kanlı sokak savaşları. Ama durun, biz bugün ona bambaşka bir açıdan bakacağız. Bir gangster olarak değil de yasak bir talep üzerine koskoca bir suç imparatorluğu kuran zeki, hatta acımasız bir iş insanı olarak. Peki, bin dokuz yüz yirmilerde yaşamış bir gangster bize modern iş dünyası hakkında ne öğretebilir ki? Kulağa garip geliyor, değil mi? Ama inanın bu tarih, suç ve ekonomi kokteylin içinde günümüz iş dünyası için şaşırtıcı dersler gizli. Hadi gelin bu sorunun cevabını beraber bulalım. Her şeyin başlangıcına gidelim, bin dokuz yüz yirmiye. O dönem Amerikan hükümeti büyük bir hamle yapıyor ve Volstead yasasıyla alkolü ülke çapında yasaklıyor. Düşünce şu, ahlakı kanunla düzeltebiliriz. Ama unuttukları çok temel, çok basit bir ekonomi kuralı vardı. Bakın, hükümetin planı kağıt üzerinde basitti. Alkolü yasaklarsan insanlar içmeyi bırakır. Mantıklı gibi, değil mi? Ama gerçek hayat böyle işlemiyor. Ekonominin temel bir kuralı var. Talep varsa arz her zaman ama her zaman bir yolunu bulur. E, ne oldu peki? Alkol talebi yok olmadı. Sadece yer altına indi. Ve bu durum devasa, kimsenin dokunmadığı, kontrolsüz ve inanılmaz karlı bir kara borsa yarattı.
Peki bu kara borsadaki akıl almaz karların sırrı neydi? İşte burada karşımıza risk primi diye bir kavram çıkıyor. Çok basit bir mantığı var aslında. Bir işe girmek ne kadar riskliyse o işten bekleyeceğiniz kar da o kadar yüksek olur. Düşünsenize, bin dokuz yüz yirmilerde kaçak içki işinden daha riskli ne olabilirdi ki?
Şu grafiğe bir bakın. Risk priminin ne kadar güçlü olduğunu net bir şekilde göreceksiniz. Yasak gelmeden önce yasal bir bira üreticisi diyelim ki yüzde onluk bir kar marjıyla çalışıyordu. Normal. Ama Al Capone'un operasyonuna baktığımızda rakam yüzde binlere fırlıyor. İnanılmaz bir fark. Neden peki? Çünkü Capone'un rakipleriyle mücadelesi mahkemelerde değil, sokaklarda makineli tüfeklerle oluyordu. Rakipler ortadan kalkınca da pazarın, yani pastanın tamamı ona kalıyordu.
Ama sakın Capone'un başarısını sadece kaba kuvvete, şiddete bağlamayın. İşin aslı çok daha farklı. Aslında arkada son derece zekice kurgulanmış, sofistike bir iş modeli var. İşte bu, Capone'un sıradan bir hayduttan bir suç imparatorluğunun C E O'suna dönüştüğü an.
Bu modelin adı dikey entegrasyon. İş dünyasında bir şirketin A'dan Z'ye, üretimden son tüketiciye kadar her şeyi kendi kontrol etmesi anlamına gelir. Kendi kendine yeterliliğin zirvesi diyebiliriz. Gelin şimdi Capone'un bu stratejiyi nasıl acımasız bir verimlilikle hayata geçirdiğine bakalım.
İşte Capone'un imparatorluğunun şeması bu. Birinci adım üretim. Kendi kaçak içki imalathaneleri var. İkinci adım lojistik. Bu içkileri dağıtmak için kendi özel kamyon filosu var. Ve üçüncü adım perakende. Yani ürünün satıldığı kendine ait speakeasy denilen gizli barlar ağı. Peki bu modelle neyi başardı? Çok basit. Aracıları oyundan tamamen çıkardı. Bu da ne demek? Maliyetler dibe vurdu, karlarsa tavana.
Yani C E O Capone'un stratejisini özetleyecek olursak, bir. Aracıları yok et, maliyetleri düşür. iki. Chicago Outfit adındaki örgütünü dev bir lojistik şirketine çevir. üç. Ve bu en ilginci, açtığı aşevleriyle halkın gözünde bir Robin Hood imajı çiz. dört. Halkla ilişkilerde ustalaşarak kamuoyu desteğini kazan. O kadar başarılı oldu ki bu konuda, insanlar devlete değil, onlara istedikleri içkiyi ve zor zamanlarında bir kap çorbayı veren Capone'a sempati duymaya başladı. Şimdi gelelim iş modelinin bir başka dahiyane kısmına, risk yönetimi. Ama Capone için risk diğer çetelerden falan gelmiyordu. Asıl risk bizzat kanunun kendisiydi, devletti. Peki bu devasa riski nasıl yönetti dersiniz?
Capone'un şu sözü aslında her şeyi özetliyor. Ben sadece halkın bir talebini karşılıyorum. Neden bana halk düşmanı deniyor ki? Bakın, bu kafa yapısı çok önemli. O kendini bir suçlu olarak değil, piyasadaki bir boşluğu dolduran bir hizmet sağlayıcı olarak görüyordu. Ve bu hizmeti sunmak için de sistemin her türlü açığını kullanmaktan çekinmiyordu.
Ekonomide bunun bir adı var. Düzenleyiciyi ele geçirme. Yani denetlemesi gereken kurumların, denetlediği kişilerin veya şirketlerin kontrolüne girmesi. Capone yasaları çiğnemekle uğraşmadı, daha zekice bir şey yaptı. Yasaları uygulayanları satın aldı. Polis şefleri, yargıçlar, politikacılar hepsi onun maaş bordrosundaydı. Rüşvet onun için bir suç değil, işin yürümesi için ödenmesi gereken bir işletme gideriydi. Tıpkı elektrik faturası gibi.
Capone'nin rakipleriyle nasıl başa çıktığına modern iş dünyası gözüyle bakarsak tablo bu. Stratejisi çok netti. Eğer işbirliği yapılacak bir rakipse ona birleşme ve satın alma teklifiyle gidiyordu, yani çetesini satın alıyordu. Ama eğer rakip ortadan kaldırılması gereken biri ise o zaman devreye düşmanca devralma giriyordu. Ve bu kelimenin tam anlamıyla onları yok etmek demekti.
Ama bilirsiniz, her büyük imparatorluğun bir aşil topuğu vardır. Capone'un imparatorluğunun da vardı ve onu çökerten şeyin makineli tüfekler ya da polis baskınları olmaması. İşte bu hikayenin en ironik, en trajikomik yanı.
İşte her şeyi değiştiren o karar. Amerikan Yüksek Mahkemesi diyor ki, yasa dışı faaliyetlerden elde edilen gelir de vergiye tabidir. Bu, devletin Capone'a karşı bulduğu kimsenin aklına gelmeyen o silahtı. Düşünsenize, mesaj şu: kardeşim suç işlemen ayrı bir konu ama o suçtan para kazanıyorsan bize vergisini ödeyeceksin. Kulağa ne kadar absürt gelse de bu karar Capone'un sonunu getirecekti.
Bir tarafta Capone'un cephaneliği, makineli tüfekler, zırhlı arabalar, gözü kara adamlar. Diğer tarafta ise hükümetin cephaneliği, kalemler, hesap defterleri ve vergi kanunları. Ve sonunda ne oldu biliyor musunuz? Kalemler silahlara galip geldi. Capone'yu kurşunlar değil, rakamlar devirdi.
İşte o kadar. Yıllarca işlediği cinayetlerden, gasplardan, her türlü şiddet eyleminden bir şekilde sıyrılan Al Capone'a yapışan tek suçlama ne oldu biliyor musunuz? Vergi kaçakçılığı. Bütün o kanlı imparatorluk basit bir mali suç yüzünden çöktü. Onu meşhur Alcatraz hapishanesine gönderen şey kandil hesap defterlerindeki mürekkepti. Ve belki de bu hikayeden alınacak en kalıcı ders şu. Paranın bıraktığı iz bir mermi kovanının bıraktığı izden çok daha kalıcıdır. Şiddetin delillerini yok edebilirsiniz belki ama paranın akışını saklamak neredeyse imkansızdır.
Peki tüm bu anlattıklarımızdan sonra Capone'un ekonomik hayaletinin bize ne anlattığına bir bakalım. Neden bu hikaye bugün bile bu kadar önemli? Çünkü bu sadece tozlu raflarda kalmış bir gangster masalı değil, aslında zamansız bir ders.
Kara borsanın formülü aslında çok basit ve hiç değişmiyor. bir. Bir ürünü yasaklamak talebi asla yok etmez. iki. Bu yasak, kontrolü yasal şirketlerden alıp vergi ödemeyen, hiçbir kurala uymayan yeraltı operatörlerine verir. Ve üç. Bu durum piyasada Al Capone gibi yeni, güçlü ve çok tehlikeli oyuncuların doğmasına neden olur. Sonuçta ne mi olur? Devlet hem vergi gelirinden olur hem de bu yeni suç dalgasıyla baş etmek zorunda kalır. Ve bu noktada son bir soruyla sizi baş başa bırakmak istiyorum. Capone'nin bu hayaleti bugün nerede dolaşıyor? Bu anlattığımız formülü, bu kalıpları günümüz dünyasında nerelerde görüyorsunuz? Belki yasaklanan bazı teknolojilerde, belki de denetlenemeyen dijital pazarlarda. Unutmayın, tarih ve oyuncular değişebilir. Ama ekonominin temel kuralları asla değişmez. Arz ve talebin olduğu her yerde Capone'nin hayaleti bir şekilde kendine yer bulacaktır.
Bizi destekleyerek abone olun.